Kimsiniz?
Hele uçak sahibi olunca yani şöyle bir özgüven geliyor yani de.
Evet. Ya.
Dayı var. Üst binaya iniyorlar dayı.
Tamam gelsinler kafaya kafaya çarpışır.
Ben aşağı düşürüyorum. Ben aşağı attın aşağı attın. Abi aşağı düş.
E de ayarlasana kendini manyak.
Lan lan CTRL.
Paraşüt açıldı mı gideceğim?
Ya üst binalara indiler bunlar kesin ya.
Yok.
Yok hangardalar.
Hangar.
Abi hangarda silah çıkıyor.
Üstte de var, hangarda da var.
Burada yok.
O ne lan? Bizim binaya girdi en alt
Dayı
Ne oluyor oğlum?
kattan, çabuk beni kaldır.
dayı silah ver.
Çıkıyor bizim binadan.
Gelsin.
Mali bak.
Bakıyorum ben binaya bak.
Sen o merdivenin ucunda kal.
Ahmet az sol yap. Ölmeden kaç.
Ağzına yüzüne sıçayım sen. Kör oldu, kör oldu, kör oldu. İşe yaradı. İşe yaradı. Geri geliyor. Mükemmelsiniz siz, mükemmelsiniz. Beni tutabilecek misiniz?
Dayı bitir onu.
Dışarıdan geliyor Ahmet. Kal merdiven.
Ahmet'in canı yok dayı ya.
Yok sıkıntı yok.
Tamam Ahmet olduğun yerde kal. Binada var. Ya
Tepe baygın.
Marked a location.
Bravo.
Tepenin arkadaşı yanımda sanırım.
Yok yok orada arkadaşı yok.
altında.
Yo yo altımda yani burada. Yan evden çıktı.
Öl. Kal kal öyle.
Ta arkada. Şuna bak ya.
Marked a location.
Gördüm önce sen öl.
Herkes bizi oynuyor ya.
Mali merdivene geç dayı.
Mermim de bitti ha, benim hiçbir şeyim yok.
Ne mermisi?
5.56.
Abi ben şey kullanırım o zaman. Gel sen. Al şu mermileri. Ya uzun şarjörü niye çıkartıyorsun ya?
Benim binadaki adam ölsün ya. Ahmet canın yok. Nerede lan bu? Ahmet
Çatıda.
Dışarıda lan bu.
SLR var Ahmet.
Ha çıkıyor sanki.
Burada burada.
Dal. Arkandayım.
Pustu. Görmüyorum dayı şu an girmeyeceğim.
Nerede? Hayır.
Hayır. Lütfen öldürme beni. Öldüremedi.
Çatıdayım da tutarım sana.
Enemies ahead.
Çatıdayım. Tepeden sıkıyor. Öldüremiyor.
Ede <laughs> sen çalıda ne işin var ya?
Mükemmelsin ya. Mükemmelsin.
Gir. Gir abim gir.
Nerede adam?
Oğlum. Tamam yedim.
Yedi adamı da.
Azana gel. Duvardan yiyeceksin gel. Oğlum kolay mı lan öyle?
4 attım buraya.
Bizden adam almak.
Olay da işte. <laughs> Gene de zorlandı salak. <laughs> 4 kere ya yanıma sıktı baygınken 4 kere.
Geliyorum.
Oğlum siz uzakmışsınız. Hangardalar ha. Hangar kapısından bakıyor.
Okey okey.
Yedi body.
Duvar dibinde mi oynuyor?
Vay be.
Düşman görüldü.
Telefonla konuşurken adam vurmama ne diyorsunuz peki? Fareyle oynuyor. Tabii.
İşaret.
Yok.
Hangar. Ya AVM ile hangara dalmam.
Oğlum 3-4 kişi var gibiydi ya.
Ha dur, gördüm seni.
Nerede info var mı? Tamam.
Oğlum bunlar bot mu lan?
Gerçek adam baydım ben şurada da. Arkadaşlar nerede? Ya da benim eleman nereye gitti?
Abi 16 kişi var ve kimse yok. Alana düşmeye başlayacaklar bunlar.
Koşarken bir tane yemeyeyim de kafama.
Oğlum.
Başka bir şey istemiyorum.
Body'ye düşerim ben ya.
<laughs>
Yelek bir yarım.
Yelek bir bende de 3 kask bulmuşum bir yerden.
Aa koşuyor.
Nerede?
Info.
Ya info info.
Enemies ahead.
Nereye koşuyor oğlum hani?
Bot bot.
Ha gördüm.
Aa bot lan.
Bot değil, bot değil.
Bot de bot.
Öyle bot ismi yok dayı.
İsme bakar mısın ne olur?
Var var artık var.
Bitirdim direkt.
Sen şu işaretini kaldır hele, kim o? Hacı. Ha önüm.
Ya da dünyanın en kötü yerindeyiz. Önün.
Nere lan?
Mensiyondan koşuyor, bir tane body yedi.
İşaret.
Kayada.
Sen göremem.
Marked a location.
Ben de göremiyorum. Ahmet AVM mermin kaç tane?
Bizde yok abi. Bizim önümüzde tepe var ha.
Öldü bu direkt.
Ahmet AVM mermin kaç tane?
AVM mermim 12 tane.
Lan 8 tane de bende var ya.
Ya içinde de var bende 5 tane. Veririk. Paylaşırık.
Aa 4 kişi Ahmet önünde.
Önümde ne lan?
Düşman görüldü.
Harbi mi?
4 kişi 4.
Aga 300 metre yazıyor bende ha.
Kaç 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 kaç.
Yok de ne kaçmaz.
Dayı ben göremiyorum ha adamları.
Ben de göremiyorum.
Hayır hayır 4'ten dolayı.
Adamlar seni görüyordur işte.
Biri baygın.
Lan AVM yedim arkadaş ya.
İkisi baygın.
Hacı baygın mısın?
Üçü baygın.
Ahmet alır onları.
Almak üzereyim sonuncuyu.
Seydim şu an.
Sisim yok da atacaktım da.
Ahmet yapmazsan ne tamam. Öldü. Güzel bir var.
Bunlar temiz.
Başka
Helal lan.
Ama mensiyondan biri attı.
birisi mi sıkıyor sana?
Ve kit bulmazsam bunlar...
Evet sana başka biri atıyor.
Aa, mensiyon değil. Nere lan bu?
Halen de atıyor.
Ha, önüm.
Oğlum.
Tamam, aldım.
Lan tam ben vurdum.
Oh. Abi SLR şovdu ya. Bildiğin var ya. Güzel bir maçtı ya bu arada beyler yani. AVM falan bura full beyler, buraya gelin.
O sana.
Hay YouTube.
Aynen öyle kardeşim. Ay YouTube.
Alan çok uzağa verdi.
Havango.
Bizim dışımızda.
Oğlum birinde MK varmış, sıkmasına fırsat vermedim.
Hayır.
Yoksa beni var ya paramparça ederdi bunlar. 5 tane kitim falan fullüm lan ben.
Aga. Bende kit var. Sargı var.
Oğlum burada 5 tane loot var, 5 5.
Ağrı kesici var. MK'm olursa çok güzel olur.
Burada 5 man 1. Lan.
Ne oldu? Kendini mi gördün?
Değişik şeyler oldu burada yani.
Ananı avradını. Ananı avradını alandalar, bizi bekliyorlar.
Görürsen ben de onlara sıkacağım mı?
Tepenin orada bir yerde ağaçta bunlar büyük ihtimal.
Tamam direkt. Ahmet AVM mermin kaç tane oldu? Ben lootlara bakamadım işte ya.
AVM mermim 29 tane var, gel.
O bir şey atsana onu.
Bıraktım buraya.
Ananı avradını. Ben de diyorum bulutta niye AVM mermisi yok.
Sen daha loot mu yaptın ya da ölücü mü?
Oğlum görünmüyor.
Oho bana atıyor.
Scope açmıyor.
Arkadaşlar size kötü bir haberim var. Benim elimde sadece mini kaldı şu an. Loot'a gittiğimde iki silahım vardı ama
Adam alan çok güzel. Yük'e düştü.
o an <laughs> sayesinde bire düştü.
Siz kimden?
Evet. Tepeden oynuyor yüksek ihtimal ve bana oynuyor sadece. Aga aga.
Biri baygın.
Görmüyorum.
Dayı iki kişi kaldı şu an. Hayatta iki kişi kaldı.
Baygınına biraz hasar verdim. Aha gördüm lan seni.
Canı sıfır birinin.
Aga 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 çok vuruyor aga. Tam tepemizde pezemek.
Enemies ahead!
Diğerinin de canı sıfır.
Hacı görebilir misin sen onu?
Basıyorum. Beni baydı. Canı az. Hepsinin canı az ama. Hepsini çok taradım. Helal.
Bekle. Can döneceğim.
Seri bana gel de bitirişi beraber yapak ya.
Hacı şu tepeyi görebilir misin?
Enemies ahead! Düşman görüldü.
Arkadaşın kaldırsın kaldırsın. Yapma be. <laughs> Neyse. Güzeldi.
Fur Yunus yazıyor bir de.
Dayı izin vermiyor işte.
Oy.
17 20 kaç kişi var lan sniper modunda?
40 falan herhalde ya.
Oğlum yarısını aldık ha artık.
39.